Tekrar selamlar gençler. Umarım iyisinizdir. 16. soruyla devam ediyoruz. Aşağıda bir apartmanın ilk kısmından oluşan 6 araçlık otopark krokisi verilmiş. Sermin ve Nermin araçlarının aynı kısmını park etmek istiyor fakat araçlarının yan yana olmasını istemiyorlarmış. Ona göre kaç farklı şekilde park edebilirler? Hemen bakalım. Gri yerlere park etseler, Sermin buraya park etse Nermin buraya park edebilir mi? Hayır. Çünkü arada ne istiyorlar? Bir tane boşluk olsun istiyorlar. Yan yana koymayacaklar. O zaman Nermin buraya koyabiliriz. Ya da bu ikisinin yerini değiştirirsek gri yerlerden bir NS bir de SN şeklinde iki farklı olur. Aynısını pembelerde de yaparlar. 2, 2, 2 daha 4 ihtimalle park edebilirler arkadaşlar. 17. soruya geçiyoruz. Aşağıda bir sosyal medya, sosyal mesajlaşma programı var. Murat'ın kullandığı emojiler var. Rastgele farklı iki tanesini seçiyor ve gülen bir emoji göndermek istiyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Öncelikle 8'in ikilisini seçecek. Doğru mu? 8'in ikilisi nedir? 8, 7, 2, 1'den hop hop 4. Bir kere paydası 28. Gülenler hangisi? Bu gülüyor, bu gülüyor, bu gülüyor. Yani 3 tanesinden 2 tanesini seçecek. 3'ün ikilisi nedir? 3'tür. Demek ki cevabımız 3 bölü 28'miş arkadaşlar. 8'den ikisini seçtim. Sonra da gülenlerden 3 tane var. 3'ün ikilisi dedim. Ve soru bizim için bitti. Şuraya dikkat arkadaşlar. Bir dizi hem aritmetik hem de geometrikse bu arkadaş sabit dizidir. Arkadaşlar üniversiteden arkadaşım adı da Sabit. Buradan kendisine de selam olsun. Bu selamı da gönderdikten sonra sabit dizilerin özelliğine bakalım. A4 7 ise arkadaşlar A 2023'te 7, A 2024'te 7 çünkü sabitti. 7 7 daha 14 diyoruz ve yola devam ediyoruz. O zaman hem aritmetik hem geometrikse sabit diye kodlayabiliriz. Arkadaşlar bu iki tane dizi var. Ortak farkları eşit. Bu şekilde gidiyormuş arkadaşlar. Ben bunu uzun uzun çözmüştüm. İşte A2'yi A1 artı D, B2'yi B1 artı D şeklinde açmıştım. Ama sonra dedim ki bu şekilde olmaz bu. Ben muhtemelen abartıyorum. Şu taktiği kullanalım arkadaşlar. 6, 20, 42. Öğrencilerden gördüm. Bir öğrenci arkadaşımız bu şekilde çözmüş. Bence çok mantıklı. 6'nın çarpanlarını yazmış. 1'e 6, 2'ye 3. Sonrasında 20'nin çarpanlarını yazmış. 1'e 20, işte 2'ye 10, 4'e 5. 42'ninkini yazmış. 1'e 42, 2'ye 21, 3'e 14, 4 yok, 6'ya 7. Sonrasında ortak farklar eşitse belirli bir oran olacak demiş. Bakın şöyle yapmış. 2'den 4'e 2 büyüdü hocam. 4'ten 6'ya 2 büyüdü. Şimdi şuna dikkat. 3'ten 5'e 2 büyüdü. 5'ten 7'ye 2 büyüdü. Demek ki bu ikişer ikişer giden bir diziymiş arkadaşlar. O zaman bir tanesi şu şekilde gidiyor. A1 A olan diyelim. BN de şu şekilde gidiyor arkadaşlar. 3, 5, 7. O zaman mantık devam ettireceğiz. Kaçıncı terim? 5. terim. 2, 4, 6, 8, 10 olacak. Bu da 7, 9, 11 olacak. AN, BN çarpacak. Yani A5 ile B5'i çarpacağım. 10 kere 11'den 110 kısa yol. Dediğim gibi ben R'yi 2 buldum. Evet bu şekilde ama çok uzun işlemler sonucunda bulmuştum. Boşuna süre kaybetmeyelim arkadaşlar. Bu daha hızlı bir çözümmüş. Kendisine de teşekkür ederiz.
20. soruya geçtik. A pozitif bir tam sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesinde tanımlı ve türevli bir fonksiyon var. Şuralar önemli arkadaşlar. Böyle soru sormayı seviyorlar. F1 dediği zaman x kare artı 1. F2 deyince 2x kare artı 2. Yani ben 3 deyince şunu yazacağım. Bakın f3x dediğim an a yerine 3 gelmiş oldu. 3x kare artı 3 oldu artık. Tamam. Sonrasında diyor ki x a, artık ben a'ya 3 demiştim ya. Bu noktadaki t teğimi. T teğimini türev. Aldım türevini kardeşim senin. Türevin 6x mi? Tamam. X yerine kaç koyacağım? 3. O zaman 3 koyarsam ne oldu? M3 dedikleri sayı 18 oldu. Gelin şimdi 4 için yapalım. F4x. O zaman bu da ne olacak? 4x kare artı 4. Hadi türevini aldım. 8x. X yerine şuradaki sayıyı koyun diyorlar. Çünkü x a diyorlar. A'ya da biz 4 demiş olduk bu soruda. Bu seferde 8 kere 4'ten şurası da 32 yaptı. Ve aynısını F5 için mi yok? F6 için yapacağım. Çünkü burada 6 yazıyormuş. F6x'te arkadaşlar aynı mantıkla 6x kare artı 6. Türevini aldım 12x. X gördüğüm yere 6 yazdım. Burası da 72 oldu. Yani 18 kere 32 bölü 72. Sadeleşme var 4. 32'yi de 4'e böldüm. 8'i işaretledim. Dediğim gibi bu şekilde tanım soruyorlar. Lütfen şuna dikkat edin. A demiş zaten. Hep A'yı o zaman 3 verdiyse 3 kullan. 4 verdiyse 4 kullan. 6 verdiyse 6 kullan. Tamam. Yani sorunun tipi zor duruyor ama aslında yerine koyuyoruz. ÖSYM böyle sorular sorabiliyor. 21. soru arkadaşlar. Artık çöze çöze sıkıldığınız bir soru. Her x gerçel sayısı için türevli ise önce ilk neye bakacağım? Limit. Kardeşim senin limitin var. Sağ ve sol limit birbirine eşit. Gittim x yerine 1 koydum. 1 artı a eşit olmak zorunda, 1 koydum. 1 artı b artı 4. Birler birbirini götürdü. A demek ki b artı 4. Bir de aynı noktada kritik nokta bir noktasında türevli, yani sağ türev sol türevi eşit. Hadi türev alalım. Alın şunun türevini. 2x artı a eşit olmak zorunda, alın türevini. 3x kare artı 2bx. Ne demiştik? X yerine 1 koyun demiştik. 1 koydum. 2 artı a 3 artı 2b. Devam edelim arkadaşlar. O zaman a dediğimiz arkadaş 2'yi karşıya attım. 2b artı 1 çıktı. A, b artı 4 ve 2b artı 1 aynı anda çıktıysa birbirine eşittir. Karşıya attım. B'yi buradan 3 buldum. B üstü değerli arkadaşlarım. Şurada yerine yazı vereyim. A da mecbur 7'dir. 3 7 daha 10 yani 21 Edirne olmuş oldu. Türevli olduğu için hem limitli hem sürekli hem de türevli. Tamam. 22. soruya bakıyorum. Evet. Bunu türevden çözüverelim. Daha rahat anlarız. Şimdi şuraya eksi 1 koyduğum zaman ne geldi? 0 bölü 0 belirsizliği mi? 0 bölü 0 belirsizliği görünce siz ne yapıyordunuz? L'Hospital mi yapıyordunuz? O zaman türevini aldım. Burası ne oldu? F türevi x bölü x'in türevi 1. X yerine ne yazacağım? Eksi 1. Aslında şu an yuvarlağı aldığım arkadaş neymiş? F türev eksi 1'miş. Aynı şekilde burada 0 bölü 0 var. Al türevini. G türev x bölü 1. X yerine de 6 yaz. Demek ki bu da f türev 1 artı g türev 6.
Sizin de gördüğünüz gibi arkadaşlar eksi 1 noktasında ve 6 noktasında şurası eksi 1, şurası 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynı kırmızı çizgi geçiyor. Aynı kırmızı doğru geçiyor. Demek ki bu kırmızı doğrunun eğimi f fonksiyonunun eksi 1'deki türeviyle g fonksiyonunun 6 noktasındaki türevine eşit. Sadece doğrunun eğimi lazım. Şuraya dikkat. Şurada bir üçgencik yapıyorum. Şurası 2, şurası da 7. O zaman buradaki açının tanjantı nedir? Karşı bölü komşudan 2 bölü 7'dir. Demek ki f türev eksi 1 de 2 bölü 7. G türev 6 da 2 bölü 7 ve toplayınca da 4 bölü 7. Burada 0 bölü 0 bölü sizden L'Hospital yaptım arkadaşlar. Sonrasında da ne oldu? Eksi 1 noktasında ve 6 noktasında teğet olan doğru zaten f fonksiyonuna ve g fonksiyonuna ne olmak zorunda? G fonksiyonunun eğim açısı olmak zorunda arkadaşlar. 22 bitti. 23. Evet, çıkmış sınav sorusu arkadaşlar kendisi. Bir arkadaş yerel maksimum oluyorsa o noktada arkadaşlar bunun birinci türevi nedir? Sıfırlamıştır. Gelin yazalım. P türev eksi 1 eşittir sıfırdır. Ve aynı mantıkla minimum olduysa P türev 3 sıfırdır. O zaman biz eksi 1 ve 3'ten geçen ve ikinci derece bir şey yazacağız o zaman diye tahmin ediyorum. Hadi yazalım. Ya da direkt şuradan yapalım. Bunun türevini alalım. P türevi x, aldım türevini. 3x kare eksi 2mx artı n. Tamamdır. Bunun bir kökü eksi 1, bir kökü 3 mü yapacak arkadaşlar? O zaman ne yaparım? İsterseniz 3 parantezine yazıp şunu yazabilirsiniz. 3 çarpı x artı 1 çarpı x eksi 3. Yok ben bunu kullanmak istemiyorum derseniz eksi 1 verince 0 çıkacak. Eksi 1 verdim. 3 artı 2m artı n 0. Bir de 3 verince 0 çıkacak. 3 verdim 9 27. Eksi 6m artı n eşittir 0. Ne yapacağım? Yok etme yapacağım. Üsttekini 3 ile genişletsem oluyor. 9 artı 6m artı 3n. İkinciyi aynen yazdım. Topladım. Bunlar gitti. 36 artı 4n 0 ise n buradan eksi 9. N eksi 9 ise götürüp şurada yerine yazdım. 3 artı 2m eksi 9 eşittir 0. 2m buradan 6. M de 3 çıktı nihayet. N eksi 9 M 3 bölersem eksi 3 bulurum. Demek ki bir şeyin yerel maksimumsa o noktadaki türevi 0. Bir şey yerel minimumsa o noktadaki türevi yine 0 diyoruz değerli arkadaşlar. Evet, soruya ilk baktığımda gözüme çarptığım yer sürekli olması. Kardeşim sen sürekliysen eksi 1 noktasının sağı ve solu birbirine eşit olacak. O zaman eksi 1 koyuyorum. Eksi 3, eksi 1 koyuyorum. M artı n. Bu bir kere cepte. Sonrasında türeve geçiyorum. Parçala fonksiyon gördüğünüz gibi. Eksi 2 eksi 1 arasında ne olmuş? Eksi 2 ile eksi 1 ne demek? Eksi 1'den küçük olanlar, yani şurayı sağlıyor. Şuraya yazı vereyim.
1 ile eksi 1 arasındakiler de eksi 1'den büyük olanlar. Yani şuraya yazı veriyorum. Bu sefer fonksiyonum bu. <clears throat> Dx'leri de yazmam lazım. Yazmadım hızlı çözeyim diye. Şurayı bir daha yazacağım. Düzgünce yazamamışım. İntegral alacağız arkadaşlar. Eksi mx artı ne? Hadi integral alalım x'e göre. 2x'in integrali x kare eksi x. Sınırlarım eksi 1'e eksi 2 koyalım. Önce eksi 1 koydum. Eksi 1 koyarsam 1. Eksi eksi 1'den artı 1. Eksi eksi 2 koyarsam arkadaşlar 4. Eksi eksi 2'den artı 2. 2'den 6 çıkarsa eksi 4. Şu an dikdörtgeni aldığım arkadaş eksi 4 çıktı. Devam ediyorum. Buradayım. İntegral alıyorum. Eksi mx kare bölü 2 artı nx. Önce 1 koyuyorum. 1 koyarsam eksi m bölü 2 artı n. Eksiyi koyayım şöyle kafam karışmasın. Eksi 1 koyarsam 1 bölü 2 ama başında eksi var. Eksi m bölü 2 ve eksi n. Tamamdır, devam ediyorum. Eksi m bölü 2 artı n. Artı m bölü 2 artı n. Şunlar gitti. Birbirine dedik eşit demiştik. O zaman 2n eksi 4 ise n de buradan eksi 2 çıktı. Şurada bir bilgi daha var. Küçük dikdörtgen içinde n eksi 2 ise o zaman m eksi 1 çıktı ve çarpımları da 2 çıktı değerli arkadaşlarım. Bu tarz sorularda o zaman önce neye bakıyormuşuz? Süreklilik var. Sonrasında integral bilgisi. Bu 0'dan 4'e 2'den 6'ya falan olan integral sorusunun aynısı zaten. Çıkma sınav sorularında yavaş yavaş tekrar ederseniz göreceksiniz ki denemelerde aşağı yukarı benzerlerini, değiştirilmişlerini size ufuk açısı kazandıracak soruları soruyorlar arkadaşlar diyorum. Ve işimize devam ediyorum. Evet. Güzel bir fonksiyon integral sorusu. Bakalım ne diyor? 1, 1, 1 falan filan. Şurayı bulabilir miyim? Bulurum. Mavi çizgiye dikkat. X yerine pardon. Burası y'si 0 olan çünkü x'ten geçen yerler. Y'ye 0 verirsem 4x eşittir 3. Yani x 3 bölü 4. O zaman şurası 3 bölü 4. Şu an zikzak çizdiğim yer 1 bölü 4. Burayı zaten kendileri 1 vermiş. 1 ile 1 bölü 4'ü çarptım. 1 bölü 4, 2'ye böldüm 1 bölü 8. Yani S2 dediğim yeri üçgenden buldum arkadaşlar. Tamam. S2'yi direkt üçgenden buldum. Şimdi S1 artı S2'yi nasıl bulacağım? Bu bir bildiğim geometrik şekil değil. O zaman bu bir integral sorusu. Sınırlarım 0'dan 1'e. Yani biz integrali geometrik şekilden alanını bulamıyorsak aslında kullanıyoruz bu tarz sorularda. 0'dan 1'e eğrinin adı x4 dx. Aldım kardeşim integralini. X üzeri 5 bölü 5. 1 ve 0 koydum. 1 bölü 5 eksi 0'dan 1 bölü 5. S1 artı S2 1 bölü 5. Ben zaten S2 üçgenden 1 bölü 8 bulmuştum. S1 artı 1 bölü 8 eşittir 1 bölü 5. Hop S1 eşittir 1 bölü 5 eksi 1 bölü 8. S1'de 8 5 payda eşitledim 3 bölü 40. Neyi soruyorlar?
Oranını soruyorlar. Şurası 3 bölü 40. Birinci kesri aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum arkadaşlar. Sadeleşme gördüm. 3 bölü 5 Ceyhan şıkkını işaretledim. Yani ben burada ne yaptım? İntegral alanını buldum. 0'dan 1'e integral. Sarı ve yeşil aynı anda buldum. Sarıyı üçgenden bulduğum için bütün alandan üçgen alanını çıkarırsam da yeşil alanı buldum. Böylelikle oranlayabildim. Ve kankası 26. soruya bakıyoruz. Değişken değiştirin diye bağırıyor arkadaşlar. U eşittir 2x dedim. Türevini aldım. Du eşittir 2dx. Dx'i yalnız bırakmaya çalışıyorum. O zaman du bölü 2 eşittir dx. İntegrali baştan yazayım. Fu du bölü 2 dx gördüğüm yere onu yazdım. Eşittir 23. Sınırlara dikkat. X yerine 0 koyarsam u da 0. X yerine 3 koyarsam 6. Şu fu du bölü 2'den kurtulmak için her tarafı 2 ile çarparsam ne buldum? 0'dan 6'ya fu du eşittir 46. Bu ne demek biliyor musunuz? 0 ile 6 arasındaki eğri ve x ekseni arasında kalan bölgenin alanı 46 demek. Gelin onlara isim verelim. Sen A ol. Sen B ol. Sen C ol. Sen de D ol. 0'dan 6'ya eğrinin altında kalan bölge gördüğünüz gibi neresi? B var, D var, C var. Bunların toplamı 46'ymış. Başka ne kullanacağım? Tabii ki üçgen bilgisi. Şuraya dikkat. Şu an çizdiğim şey bir üçgen. Kırmızı eğride x gördüğüm yere 2 yazarsam şurası 4 yapar. Yani şu an boyadığım A artı B üçgeninin toplamı 4 çarpı 2 8, 2'ye böldüm 4. Şimdi büyük üçgene bakmanızı istiyorum. A artı B artı, bir daha yazacağım. Büyük üçgen odaklarını arkadaşlar. A artı B artı D. O da ne yapacak? 6'ymış. Şurası x yerine 6 yazarsam 12. Şurası şöyle mesela 6. 6 kere 12 72. 2'ye böldüm. 36. Neyi bulmuş oldum arkadaşlar şu an ben? A artı B'nin 4 olduğunu, A artı B artı D'nin 36 olduğunu. Buradan D'nin şurası 4 ise D otomatikmen 32 çıktı arkadaşlar. D 32 ise başka neyi kullanabilirim? Neyi soruyor bu arada? Mavi boyalı bölge yani C'nin sarı boyalı bölgeden kaç fazla? C eksi A'yı soruyorlar bize. Şimdi bunu buralardan elde edeceğim ben. D'yi 32 buldum. Tamam. O zaman şurada yerine yazayım. Hazırsanız. B artı C 32 yazarsam karşıya attım. 14. B artı A da 4. Soru neyi soruyor? C eksi A. Çıkar abi taraf tarafa. B'ler gitti. C eksi A eşittir 10. C ve A kaç bilmiyorum ama farklarının 10 olduğunu biliyorum. Zaten onlar da onu sormuş. Yine 2019 olduğunu düşünüyorum. Çıkmış sınav sorusunun benzeri. Çıkmış sınav sorusunu tarayalım arkadaşlar. Burada U diyoruz. U dedikten sonra değişken değiştirmemizi kullanıyoruz. Tamam. Güzel bir soru. Tekrar ettirme açısından güzel. Ve trigolara geçtik. Tabloda verilen ifadelerin 3 tanesi işareti pozitif olduğunu söylüyor. 3 tane pozitif. Şimdi benim gözüme ilk çarpan Bunlar birbirinin tersi. Buna artı, buna eksi desem ben neyi kabul etmiş olurum? Sinüs kosinüsten daha büyükse o zaman birinci bölgede ise bunlar sinüsün daha büyük olması için 45 derecede sinüs ve kosinüs birbirine eşitleniyor. 46 derecede sinüs kosinüsü geçiyor arkadaşlar. Demek ki ben şu an açımın 45'ten büyük olduğunu kabul ettim. Gerçekten oluyor mu bakalım. 45'ten büyük tanıdık bir açı ne var? 60 var. Deniyorum şu an tamamen. Siz de böyle çözün çözerken. 60 derece olduğunu kabul ediyorum. Bakalım. Sin 60'tan kos 60 çıkarırsam gerçekten artı. Çünkü sin 60 kos 60'tan büyük. Burası eksi, tamam. Tan 60 1'den büyük. Yani tan 45'ten sonra tanjantlar 1'den büyük oluyor. Bu da pozitif. Sekant neydi arkadaşlar? Sekant 1 bölü kos. Kos 60 1 bölü 2. Doğru söylüyorum. 1 bölü 2. Ters çevirdiğim 2. 2 eksi 1 yine pozitif oldu. Yani doğru yoldayım arkadaşlar. Deneyerek buldum. İsterseniz düşünerek de bulabilirsiniz. Şu an 60 derece alsam soruyu doğru çözeceğim. Tamam. Tan 60 o zaman hatta değerleri bile yazabilirim. Tan 60 kök 3. Kot 60 1 bölü kök 3. 1 bölü sek kare ne? 1 bölü cos x'in karesi. 1 bölü cos'u az önce ne bulduk arkadaşlar biz? 2 bulduk. 2'nin karesi de 4. Hangisi daha büyük size göre arkadaşlar? En büyük C, sonra A, sonra B. Tersten sıralamışlar. B en küçük olacak. Benim hesabıma göre. C en büyük olacak. Yani 27. sorunun cevabı C. Ne yaptım? X 45'ten büyük mü acaba diye. Buna artı buna eksi verdim. Tam tersini deneyip yaptığınızda buna artı bunu eksi yaparsanız bunların da eksi olduğunu görecektiniz. 3 tanesinin pozitif olmadığını görecektiniz. Demek ki diyecektiniz x 45'ten daha büyük bir şey. Tamam. Açı vermekten korkmayın çünkü burada mesela çok mu sıkıştın? Bir 60 bir 30 ver. Ya çözeceksin zaten soruyu. Sınav anında da bildiğin açıyı ver. Uygun yeri kritik noktayı denk getir, çözeceksin. Tamam. Devam ediyorum. Gri renk ile gri renkte boyalı bölgenin alanı ne? İki katı ile. Yani iki katı kırmızı renk. Tamam. Başlıyorum. Şurası 1. AOD üçgenine dikkatli bakarsanız arkadaşlar karşı bölü komşudan ne olur? Şurası direkt tan alfa olur mu? Çünkü karşı bölü komşu. Komşusu 1 ise burası direkt tan alfa. Okey miyiz? Aynı mantıkla burası 1 ise benzerlik var. 1'e 2'den burası tan alfa ise burası da 2 tanjant alfa. Evet, gri bölgenin alanını bulmaya gidiyorum. Şimdi şurası 1, şurası 1. Şöyle yapıvereceğim arkadaşlar. Şu an boyadığım bölgenin alanı 1 çarpı 1 bölü 2'den 1 bölü 2. Peki şu an boyadığım kırmızı bölgenin alanı ne arkadaşlar? Tan çarpı 1 bölü 2'den tan alfa bölü 2. Gri nasıl bulunur? 1 bölü 2'den tan alfa bölü 2'yi çıkarırım. Bu gri bölge. Bunun iki katı artı kırmızı bölge. Kırmızı da sizin de gördüğünüz gibi burası 2 tanjant alfa, burası 2. Tamamını bulmak için 2 tanjant alfa ile 2'yi çarpıp 2'ye böleceğim. Bunlar gidecek. 2 tan alfa. Bu kadar. 2 çarpı 1 bölü 2 1. Eksi tan alfa. Şunu şöyle dağıttım değerli arkadaşlarım. Artı 2 tan alfa. Buradan da 1 artı tan alfa çıktı. Hocam şurayı direkt nasıl tan alfa gördünüz diyorsanız bakın. Harf vereyim daha rahat görün.
Bana burada tan alfayı söyler misiniz gençler? Tan alfa CB bölü AB. AB 1'di zaten. Hop. O zaman CB otomatikman tan alfa oldu şurada. Yani bize göre OD. Tamam. Bakın burası tan alfa neden oldu? Bura 1, bura karşı bölü komşu 1 ise direkt tanjant alfayı yapıştırırım, acımam. Tamam. 28'i de yaptık. 29. Açalım. Kotanjant nasıl açılır? Cos x bölü x yerine alfa yazıyorum ya. X olsun. Tamam. Eksi tanjant ne? Sin x bölü cos x. 2 cos 2x'i sonra açacağım. Önce paydaş edeyim. Şurası cos x. Şurası sin x. Çarpın. Cos kare cos. Cos kare x eksi sin kare x bölü sin x çarpı cos x. Tamam. Cos kare eksi sin kare matematikte zaten ne? Cos 2x. O zaman ne oldu soru? Cos 2x bölü sin x çarpı cos x. Bunu ters çevirip çarpacağım. 1 bölü 2 cos 2x. Cos 2x'ler bay bay. Aşağıda ne kaldı? Bir tane 1 bölü 2 sin x cos x. 2 çarpı sin x cos x neyin açılımıydı değerli arkadaşlarım? Yarım açıdan sin 2x'in açılımı. 1 bölü sin 2x neydi? Cosec 2x'ti arkadaşlar ve 29 Denizli oldu. 30. soruya geçiyorum. Uzunluğu 21 olan tabanın tam ortasında bulunan destek uzunluğu 14. Diyor ki denge konumundayken önce saat yönünün tersine alfa derece döndürmüşler. Şu an denge konumuna getireyim. Tamam. Alfa derece döndü. Saat yönünün bir dakika. Saat yönünün tersine. O zaman alfa neresi oluyor? Şurası mı oluyor? Saat yönünün tersi diyor. Yani şurası oluyor. Alfa tamam. Burası da alfa olur benzerlikten. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi bunun toplamı 20 idi. O zaman şuralar 10 10. Şurası 8 birim. Şurası 8 birim. O zaman şu an boyadığım yer 6. Ne üçgeni var? 8, 6, 8, 10 üçgeni var. Bu alfanın tanjantı 6 bölü 8'den bunu yazdım. Şimdi teta diyor. Teta da o zaman diğer taraf arkadaşlar. Hiç kendimizi sıkmayalım. Teta da burası. Hadi bunu bulmaya gidelim. Benzerlikten şurası teta. Arkadaşlar yine aynı mantık. Şurası 10. Şurası 6 ise şurası 8. Bu sefer ne üçgeni var? 6, 8, 10. Tan teta'da ne oluyor arkadaşlar o zaman? 8 bölü 6 oluyor. Birbirlerini götürdüler ve cevap 1 oluyor. Zaten tahminen de arkadaşlar neyi soracağını hissetmiştik. Şurası alfa. Biz de küçük üçgen yapıp tan alfayı bulduk. Şurası da teta. Benzerlikten şuradaki küçük üçgeni bulduk ve cevabı da Ceyhan bulduk arkadaşlar diyorum. Haydi geometri kısmına geçelim bakalım.